Merhabalar, hazırlamış olduğum slaytın konusu işsizlik maaşı. İşsizlik maaşıyla ilgili bilinmesi gerekenlere bu slaytta yer vermeye çalıştım ve hemen başlayalım. Şimdi işsizlik maaşı dediğimiz nokta şu: işsizlik sigortası süresi boyunca ödenen maaştır. İşsizlik maaşının üç farklı süresi var. Şimdi son üç sene içerisinde altı yüz gün, en az altı yüz gün priminiz varsa altı ay işsizlik maaşı alabilirsiniz. Son üç senede dokuz yüz gün ve üzeri priminiz varsa sekiz ay. Son üç senede full çalışmışsanız o da bin seksen güne tekabül ediyor. on ay işsizlik maaşı alırsınız. Bu süreler boyunca size ödenen maaşın adı işsizlik maaşıdır. Şimdi bu tabii ki işsizlik maaşının şartları var. Bunlara bakalım. Belki de en önemli şartlardan biri tek taraflı fesih, yani işveren tarafından sizin çıkarılmış olmanız gerekiyor. Son dört ay içerisinde yüz yirmi gün primin olması gerekiyor. Boşluk olmaması lazım. Ama tabii ki boşluk olduğu zaman da istisnai durumlar söz konusu olabiliyor. Yani atıyorum beş gün, on gün, yirmi gün eksiğiniz var. Bir inisiyatif kullanıp maaşınız bağlanabiliyor. Ama genel kural yüz yirmi gün kesinlikle boşluk olmaması lazım. Son üç yıl en az altı yüz gün prim olması gerekiyor. otuz gün içinde de İşkur'a başvurmanız gerekiyor. İşkur'a artık elden başvurmanıza gerek yok. Yani İşkur binalarına gitmenize gerek yok. İşkur'un internet sitesinden başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi yüz yirmi gün şartına hangi durumlarda istisna uygulanır? Hastalık, ücretsiz izin, disiplin eylemi, gözaltı, mahkumiyete yol açmayan tutukluluk hali, kısmi istihdam, grev, lockout, sıradan yaşamı etkileyen olaylar, finansal kriz, doğal afet, fesih zamanında çalışmamış, otuz günden az ev hizmetleri işinde çalışma ve kısa çalışma ödeneği. Covid on dokuz döneminde birçok iş yerinin uyguladığı bir sistemdi kısa çalışma ödeneği. Bu da tabii ki kısa çalışma ödeneği sürecinden sonra işsizlik maaşıyla ilgili bir takım sorunlar çıktı ve bu da yeni düzenlendi ve denildi ki kısa çalışma ödeneği işsizlik maaşı ile ilgili yani yüz yirmi gün anlamında değerlendirilmeyecek. Çünkü kısa çalışma ödeneğinde boşluklar vardı. Yani kimsenin otuz gün yatmadı primi. Ondan dolayı da şimdi diyelim ki siz bir yerde beş altı yıl çalışıyorsunuz. Zaten siz en fazla alabileceğiniz işsizlik maaşı süresini doldurmuşsunuz. Ama işte Covid on dokuz çıkıyor. Ondan sonra kısa çalışma ödeneği. E şimdi kısa çalışma ödeneğinde otuz gün sigorta yatma durumu söz konusu değil. E bu durumda ne oluyor? Sizin diyelim ki işveren sizi çıkardı. İşte kısa çalışma ödeneği var. Ondan sonra işveren de sizi birkaç ay içerisinde çıkardı. Yani son yüz yirmi günü sizin full yapma şansınız yok. E, ne oldu bu sefer full yapmadığınızda? İşsizlik maaşı hakkınızı kaybettiniz. Yani burada ciddi anlamda bir kayıplar söz konusuydu ve bu da düzenlendi ve bu da eklendi. Yani kısa çalışma ödeneği işsizlik maaşındaki yüz yirmi günü hesaplarken bir engel teşkil etmiyor. Şimdi sağlık hizmetlerinden faydalanma durumu genel sağlık sigortasından faydalanılır bu süre boyunca işsizlik maaşı alan kişi. Tabi bunun yanında kendi ailesi de bundan faydalanabilir. Şimdi hesaplama nasıl oluyor? Şimdi son dört aydaki prim baz alınır ve ortalamada çıkan rakamın yüzde kırkı ödenir. Yani şöyle diyelim. Şimdi son dört aydaki sizin priminiz on bin lira toplamı. Sizin alacağınız rakam bu on bin liranın yüzde kırkıdır. Yani dört bin T L'dir. Tabi bu dört bin T L'nin de asgari ücretin yüzde seksenini geçmemesi lazım. Yani yüzde seksen diyelim ki asgari ücretin yüzde sekseni üç bin beş yüz ise sizin burada çıkan hakkınız dört bin bile olsa o dört bini alamazsınız. üç bin beş yüzü en fazla alabilirsiniz. Burada da böyle bir nokta var. Son dört aydaki yatan prim bunun yüzde kırkı alacağınız rakam. Ama bu yüzde kırkın da asgari ücretin yüzde seksenini geçmemesi lazım. Yani yüzde seksenini geçiyor ise siz asgari ücretin yüzde seksenini alabilirsiniz. Tabi bu da yani tartışmaya açık, ilginç bir durum. Yani şöyle düşünün, müdürsünüz, maaşınız çok yüksek ya da bir yerde yöneticisiniz. Şimdi yani buradaki amaç Mağdur etmemekse yani böyle bir kuralın bence olmaması gerekiyor. Yani çünkü o insanların oturtmuş olduğu belli bir sistem var, belli bir harcama sistemleri var, düzeyleri var. Yani eğer amaç işsizlik maaşıyla o süre içerisinde işte insanları rahatlatmaksa bence buna bir düzenleme getirilmesi lazım. Yani asgari ücretin değil de yüzde seksenini ortadan kaldırıp tamam yüzde kırk, yani aslında o da çok düşük bir rakam ama hadi yüzde kırkı da diyelim kabul ettik. Ya en azından asgari ücretin yüzde sekseni gibi bir kısıtlama getirilmemesi gerekiyor. Çünkü yani düşünsenize siz e, bir yerde C E O'sunuz, genel müdür ya da müdür ya da yönetici, yani kısaca çok iyi rakamlar kazanan insanlarsınız ve gün geliyor en fazla asgari ücretin yüzde seksenini almak zorunda kalıyorsunuz. Yani o kişilerin aslında hiçbir gelir almamasıyla bence aynı duruma giriyor bu durum. Yani ondan dolayı da ben çok da bunu mantıklı bulmuyorum ve bunun kesinlikle bence işsizlik maaşı şartlarından kaldırılmasının gerektiğini de düşünüyorum. Tabii yüzde kırka bakarsanız yüzde kırk da çok da e, ciddi bir rakam değil. Yani bence onun da biraz yükseltilmesi lazım. Çünkü bugün asgari ücretin e, brütü altı bin dört yüz yetmiş bir lira oldu Temmuz'daki zamla beraber. Şimdi bunun iki bin beş yüz küsür lira, yani slaytın sonlara doğru onu da sizlere aktaracağım. iki bin beş yüz küsür lira gibi bir rakam. Yani aslına baktığınızda şimdi iki bin beş yüz lira nasıl bir e, çare olur, nasıl bir, yani neyi karşılar, bunu tabii düşünmek lazım. Yani bunları, bu kanunları düzenlerken biraz günün gerçeklerine göre de aksiyon almakta bence fayda var. İşsizlik maaşından sadece damga vergisi kesiliyor. Yani damga vergisi kesiliyor derken şunu söylüyoruz direkt. Brüt üzerinden hesaplanır. Sizin aldığınız brüt ücret üzerinden hesaplanır ve bundan sadece damga vergisi düşülür. Şimdi sürelere bakalım. İlk slaytta bahsetmiştim sürelere. Şimdi üç yıl içerisinde, şimdi kuralımız bu. Bizim baz alacağımız en önemli nokta bu. üç yıl. Yani üç, üç yılı baz alarak hesaplama yapacağız. Şimdi yüz seksen gün. Şimdi bu üç ay, üç yıllık süre içerisinde altı yüz gün çalışmanız gerekiyor. Çalışmadan kasıt priminizin yatması çalışıyor. E, priminizin yatması gerekiyor. Yani şimdi siz altı yüz gün çalıştınız ama priminiz yatmadı. Yani kayıt dışı, sigortası çalıştınız. Bunun hiçbir esprisi yok. Burada çalışma denilen nokta sizin priminizin ödenmesi.
Şimdi altı yüz gün eğer priminiz varsa sizin alacağınız işsizlik maaşının süresi yüz seksen gün. Bu yüz seksen gün içerisinde siz maaşınızın yüzde kırkı, yani son dört aydaki brüt ücretinizin ortalamasının yüzde kırkını bu altı ay boyunca alabilirsiniz. altı yüz gün şartını sağlarsanız. Tabi diğer şartlar da var. İşte son dört ayda yüz yirmi gün gibi çok önemli bir şart. Belki de işsizlik maaşı ile ilgili yani alamayanlar, işte orada sorunla karşılaşanlar genelde bu sorunla karşılaşıyor. yüz yirmi gün sorunuyla. Şimdi dokuz yüz gün çalışıp işsizlik sigortası primi öderseniz iki yüz kırk gün, sekiz ay. bin seksen gün, yani üç yıl hiçbir şekilde eksiğiniz yok. Sigorta priminiz tam yatmış. Tam çalışmışsınız. Bundaki sürede on ay. Yani on ay boyunca işsizlik sigort-, e, işsizlik maaşı alırsınız. Ve iki bin yirmi iki işsizlik maaşlarından bahsedelim. Şimdi en düşük dediğim gibi az önce iki bin beş yüz altmış sekiz, en yükseği ise beş bin yüz otuz yedi. Görüyorsunuz yani beş bin yüz otuz yedi e, net asgari ücret bile değil. Şimdi brütten hesaplanıyor bunlar arkadaşlar. Brüt asgari ücretin yüzde kırkı, brüt asgari ücretin yüzde sekseni. Yani bir asgari ücret bile değil. Az önce verdiğim örneği hatırlarsanız, yani siz bir yerde müdür, yönetici, genel müdür olduğunuzu düşünün. Aldığınız rakam bir asgari ücret bile değil. Yani bunun bu kesinlikle sıkıntılı bir durum. Onu söyleyeyim. Evet, bir Temmuz otuz bir Aralık arası asgari ücretin brüt rakamı ise altı bin dört yüz yetmiş bir lira. Tabii son yapılan zamla beraber işsizlik maaşı ile ilgili alınan en düşük ve en yüksek maaşlar bunlar. En düşüğü iki bin beş yüz altmış sekiz lira, en yükseği ise beş bin yüz otuz yedi lira. İşsizlik maaşı ile ilgili rakamlar bunlar.